Lay lay lay. Bugün çok güzel bir gün. Yasemin abla okuldan geldi. Hadi onun yanına gidelim arkadaşlar. Lay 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 Yasemin abla. O elindeki nedir? Yoksa okuldan gelirken oynamamız için oyuncak mı aldın?
Evet, marketten hem de.
Ne o? Ay ben de bakabilir miyim?
Evet, bak burada ne var?
Bakalım bir gösterir misin?
Bak.
Wow, parfüm atölyesi. Çok güzel görünüyor. Ne yapacağız bundan? Kendi parfümümüzü mü yapacağız yoksa?
Evet, bir de çiçeklerle yapacağız.
İnanmıyorum. Çiçek kokusu varmış. Bir de araba kokusu. Bakın arkadaşlar, parfüm atölyesi. Bakalım içinden neler çıkacak. Aç hadi içindekileri.
Şimdi yapalım.
Aç aç, çok heyecan. Ay düşürdü, heyecandan düşürdü.
Bu ne ya?
Aç bakalım.
İçinde bir böceği var.
Aa, bence o fıs fıs.
Evet, bak.
İçine yaptığımız parfümü koyacağız.
Kokla bir kokla. Kokla.
Yasemin abla, bakalım içinden neler çıktı. Bakalım. Oo, şekerli parfüm esansı. Bu kutunun içinde şekerli parfüm esansı var.
Kokla hadi.
Onda ne var? Yazısını çevir okuyalım. Vay, o da çiçek kokusu.
Koklar mısınız?
Oo, çok güzel kokuyormuş arkadaşlar.
O da kokacağını Sonra da
Ay bu da şekerli, bu da çok güzel kokuyor. Başka neler var bakalım içine.
göstereyim. Bak.
Wow, bununla, evet bununla içinden parfümü alacağız.
Ama bu ne?
Çok güzel değişik deneyler yapacağız.
Aa, bekle bekle, yapacağız böyle bunu.
Evet, kendi parfümümüzü kendimiz yapacağız.
Bak.
Ay nasıl yapacağımız burada yazıyor arkadaşlar. Bakalım. Bakalım şimdi.
Ama bu
Evet, içindekiler ve nasıl yapacağımız yazıyor. Bakalım bakalım. Evet, çiçekli parfüm esansı, şekerli parfüm esansı. Yaptığımız parfümü bu şişeye koyacağız. Bunlar da damlalık. Damla atacağız içine. Damla damla koyacağız. Bu da... Aa, bu da araba süsü için. Bu çıkmadı kutudan. Bu nerede?
bilmem.
Bak burada da yapılışı.
Dur bekle, burada mı bir bulayım.
Nasıl yapılır? Ay çok heyecanlıyım. Hadi yapalım. Evet arkadaşlar. Malzemelerimizi getirdik. Bardağın içine 30 ml kadar su koyduk. Ve şimdi nasıl yapılacağına bakalım. Bakın burada şişelerimiz var. Bunun içine parfümümüzü yapacağız. Bakın burada da araba kokusu için. Bununla da araba kokusu yapacağız. Bugünkü videomuzda parfümümüzü yapacağız. Burada da parfüm yazıyor. Yaptıktan sonra bunu şişemize yapıştıracağız. Bir dahaki videomuzda da araba parfümünü yaparız.
Baba baba baba.
Tamam mı arkadaşlar? Hadi başlayalım. Hadi deneyelim. Peki bunu Yasemin abla annenizin yardımıyla yapın diyor. Anneni çağıralım istersen, olur mu? Tek başımıza yapamayabiliriz. Sakıncalı. Dikkat etmemiz gerekiyor. Bak burada güvenlik uyarıları da var. Hadi anneni çağıralım.
Ay geldim Niloya, geldim. Elimi tuttu bırakmıyor ya. Ne yapıyorsunuz Yasemin? Aa, parfüm mü yapacağız? Tamam. Hadi yapalım. Tamam Niloya, sen burada otur bizi izle. Tamam mı? Hadi biz de yapalım. Evet Niloya, sen buraya otur. Görebiliyorsun değil mi buradan? Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Şimdi deneyelim bakalım. Burada kitapçığından nasıl yapacağımız yazıyor.
Anneciğim.
30 ml suyumuz da hazır.
Bakın arkadaşlar. Bakın.
Evet. Burada şekerli esans. Anneciğim sen bunların kapağını açma, bunlar tehlikeli.
Göstereyim mi? Göstereyim.
Bu da çiçekli esans.
Bak.
Şimdi 2 adet de damlacıklarımız var.
Bu kadar.
Yazıyor burada damlacıklardan 8 damla.
Burada da gösterdiğim şey var.
Bir saniye anneciğim.
Tamam mı?
5 ve 8 damla damlatalım.
Evet, bakın.
Parfüm için hangisini kullanalım? Şekerli parfüm, çiçekli parfüm.
Dur şimdi yeni alacağım anne.
İkisinden de biraz.
Düştü bir tane.
Aa, bu çok güzel, şekerli kullanalım buna bakayım.
Bir tane şeker düştü.
Çiçeklisi. Bu da çok güzel. İkisinden karıştırabiliriz bence. Şimdi içinden alıyorum damlasıyla.
Ana kokucu nerede? Ha bu. Anne ben de.
Evet.
Ben de yapacağım.
Anneciğim sakıncalı, elini sürmüyorsun.
Ama ben de yapacağım.
Damlatalım bakalım. 3, 4.
Ben de yapacaktım.
4 damla da diğerinden damlat. Tamam, onu da sen damlatırsın.
Ben de.
Şunu tut bakalım.
Çok boştu.
Ellerini sakın ucuna sürme, tamam mı? Kimyasal bunlar.
Küçük.
Şimdi bundan çekelim.
Ay ben yapacağım.
Şimdi sen damlat.
Tamam.
Tamam, hepsini damlattın ama çok oldu.
Tamam.
Evet arkadaşlar, damlattık.
Benim gücüme gücü oldu.
Evet arkadaşlar, damlalarımızı damlattık. Şimdi geri kalanı da suyla doldurun diyor. Buradan da suyumuzu alıp içine damlatıyoruz.
Ya ben yapacaktım. Tamam.
Tamam, biraz da sen yapabilirsin.
Tamam.
Ah, ben alayım, sen şey yap. Ah, sık içine, sık. Hoppa.
Başka yeter mi?
Sık anneciğim.
Oy.
Ay, bunun kapağını kapatmamışız. Bunu da kapatalım.
Annem unuttu. Anne bu neydi? Unuttum onu. Şeker kokucu mu?
Şekerli.
Lazım sen orada bekliyor musun? Bekliyormuş.
Böyle, bu şekilde.
Anne ben oraya söyledim bekliyormuş diye. Ben de evet bekliyormuş. Düşecekti.
Çok az kaldı. Evet, parfümümüz olmak üzere arkadaşlar. Çok heyecanlıyız.
İki tane o mu?
Acaba nasıl olacak kokusu, çok merak ediyorum. Sen de onunla alabilirsin, evet. Hoppa.
Çok kolaymış. O çok eğlenceli değil mi?
Evet. Ama ellerimizi yüzümüze gözümüze sürmüyoruz.
Evet çünkü alerji oluyor.
Ben neden de bu?
Çok az kaldı, şişemiz dolmak üzere.
Evet bakın çok az mı kaldı? Bakın ama göbüklü değil ama.
Evet. Tabii ki köpük olmaması gerekiyor. Bu deterjan değil anneciğim, parfüm.
Bakın burada göbüklü bence.
Evet. Dolmak üzere. Hadi Yasemin, hadi.
Evet.
Çok az kaldı.
Ama anne burada güzel de beceri çok eğlenceli değil mi? Anne bu yanlar da çok çok eğlenceli.
Ve son damlaları damlatıyoruz.
Ben döktüm, ben döktüm.
Bu da son.
Anne.
Evet, bitti.
Ya anne rüyalar da çok eğlenceli.
Şimdi bu şekilde bir de kapağı var.
Ama
Kapağımızı da kapatalım.
ben çok olacağım da.
Çalkalıyoruz.
Ben çok olacağım.
Al bakalım çalkala.
O kadar yeter mi?
Bununla da araba videomuzu yapacağız. Araba kokumuzu yapacağız. O videomuzu da daha sonra çekeceğiz arkadaşlar.
O kadar yeter mi anne?
Çok tatlı bir şekil var. Cupcake'li. Bununla da araba kokusu yapacağız. Evet arkadaşlar, parfümümüz hazır. Sıkalım bakalım. Önce ben sıkayım, sen uzaklaş.
Neden?
Wow! Kokusu da harika ama senin alerjin olabiliyor kokulara.
Koklayayım mı? Anne bakın. Ama koklayacağım.
Çok uzaktan kokla. Yasemin kendi parfümünü yaptı. İnanmıyorum. Burada bir tane de parfüm yazısı vardı.
Aa dur onu yiyeyim.
Onu da yapıştıralım.
Bakın arkadaşlar. Bakın.
Evet arkadaşlar, bu şekilde parfüm yazısı çıktı. Bunu da hemen açalım.
Ben açacağım. Ben açayım anneciğim.
Tamam, aç Yasemin. Sonra üzerine yapıştıracağız. Ve parfümümüz hazır. Evet, açtık.
Dur.
Yapıştır Yasemin.
Dur, dur, dur.
Hadi yapıştır.
Bakın yapıştık.
Evet, yapıştır anneciğim. Dur, ters olmasın.
Tamam.
Daha okuma yazma bilmediğin için ters yapabilirsin.
Ama buraya acaba mi yazıyor acaba?
Hadi yapıştır. Hayır, parfüm yazıyor, söylemiştim.
Hı.
Ve yapıştırdık. Arkadaşlar, parfümümüz hazır. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Yasemin size kalp yapıyor. Ay, Niloya da burada. Hoşçakalın arkadaşlar.